Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde sorgula menüsünden büküm bilgisi komutunu göstereceğim. Bu komut büküm olan parçalarda büküm olduğu yerde bilgileri göstermek amacıyla kullandığımız bir komuttur. Genellikle saç parçalarda kullanırız. Uzat komutuna geliyorum. Buradan sağ tıklayıp taslağı ekle dedim ve X Y düzlemine bir çizim açıyorum. Dikdörtgen komutunu alıyorum. Dikdörtgenimi oluşturdum. Çizimden çıkıyorum. Burada başlangıç noktasını sıfır, bitiş noktasını ise iki milimetre diyorum ve OK dedim. Tam flanş komutunu kullanıyorum ve flanşımı oluşturuyorum, OK dedim. Gördüğünüz gibi burada bir büküm oluşuyor. Sorgula komutuna geliyorum. Büküm bilgisi dedim. Bu yüzeye tıkladığım anda bana buradaki bilgileri vermiş bulunmaktadır. Yarıçapının beş, yüzey yarıçapının ise beş nokta seksen iki milimetre olduğunu, açısını, kalınlığını, kat sayısını ve toleransını bizlere vermiş bulunmaktadır. Büküm bilgisi komutu sadece büküm olan yerlerde bükümün bilgilerini vermek amacıyla kullandığımız bir komuttur. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.